Merhabalar, ben Yunus. Bugün Minecraft'ta nasıl zaman döngüsünü değiştirebileceğinizi göstereceğim. Yani bu zamanı değiştirmek. Şu gördüğünüz şu an sabah, time set çekmek. Minecraft tabiriyle time set çekmek işte bu. Nasıl gö- nasıl olacağını göstereceğim. Bir önceki videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Köy nasıl bulunur onu gösterdim. Yani böyle mekanlar nasıl bulunur onu gösterdim. Çok uzatmayalım, geçelim. Ee, şimdi T'ye tuşuna basıp chat'i açıyoruz. Sonra slash koyuyoruz bir tane. Bu tarz şeyler için her zaman slash koymalıyız. Bunu öğrenin. Sonra buraya gelip time, yani time işte zaman demek zaten İngilizce'de. Yani biraz İngilizce biliyorsanız anlarsınız. Buraya time sonra set yazıyoruz. Bakın zaten çıkıyor kendisi. Buradan ya e, şey olarak sayı olarak girebilirsiniz ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Zor bir şey. Direkt buradan zaten bakın çıkıyor. Buradan day var, midnight var, night var, noon, noon var. Day gündüz demek zaten biliyorsunuzdur. Midnight gece yarısı, night gece, noon da gece yarısı olması lazım. Neyse boş verin. Şimdi mesela day day'e bastım. Yazmama gerek yok. Direkt buradan basabiliyoruz mouse'la. Sonra enter'a bastığım zaman sabah bakın. E, sabah yaptı. Zaten sabah olduğu için bir şey değişmedi. Tekrar bakın akşam yapacağım şimdi. T tuşuna basıp slash yaz, e, slash koyuyoruz. Sonra buraya time, her zaman bak time set aynıdır. Sadece sonu değişir. Time set hep aynı. Şu sol altta bakın. Sonra buraya mesela night diyelim. Tıkladım. Enter'a bastım ve gördüğünüz gibi e, gece oldu. Akşam oldu. Tam gece olmadı. Şu an akşamla sabah arası. Yeni akşam oluyor. Buraya sonra tekrar bakın gece yarısı yapalım. Time set. Buradan e, noon yapalım. Enter dedik. Noon bu muymuş lan noon? Bu ne abi? He, noon öğle arkadaşlar. Noon öğle. Sonra tekrar bakın time set, buradan midnight yapalım. Gece yarısı yapalım. Enter'a bastım. Bakın şu an gece yarısı. Bayağı bir şu an karanlık. Bayağı bir gece. Tabii ki biz oyuncular akşam olduğunda ne yapıyoruz? Tabii ki herkes gündüzü sever. Direkt böyle time hızlıca time set day yapalım ve sabah olsun gördüğünüz gibi. Bu şekildeydi. Zaman döngüsü bu şekilde ayarlanabiliyor. Bunlar küçük bilgiler. Ee, daha fazla böyle Minecraft bilgisi öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atarsanız videomu sevdiğinizi anlarım. Ve abone olup bildirimleri açarsanız da yeni video attığımda daha çok Minecraft bilgisi öğrenmek için yeni video attığımda haberdar olabilirsiniz. Biraz saçma konuştum. Çok uzatmayayım videoyu. Şimdilik benden bu kadar da. Bir sonraki Minecraft bilgilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.